Merhaba arkadaşlar. Ahmet Dayı'nın Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere buradan bir adet tepside tavuk yapacağım. Bunun için lazım olan malzemeler. Evet, görmüş olduğunuz gibi biber salçası, kimyon, pul biber. Evet, çok milimetrik böyle karabiber yeter. Şimdi buraya hafiften bir zeytinyağı olmadığı için ne yapıyoruz? Ayçiçek yağı döküyoruz arkadaşlar. Ayçiçek yağını unutmayın. Evet, şimdi bunu da buraya döktüm. Şu an ben bunu elimle güzelce bir havcar yapacağım arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunu güzelce ezeceğim. Ki bütün lezzet burada. Bu benim özel tarifim. Bunu hiç kimseye vermiyorum. Yalnız size verdim. Bakın. İsterseniz Adana'yı arayıp sorun Adana'ya. Ahmet dayı size tarif verdi mi deyin. Vermedim kimseye. Size veriyorum arkadaşlar. Yalnız ve yalnız. Evet. Görmüş olduğunuz bunu böyle güzelce erittik mi arkadaşlar? Elinizi bir sirkeliyorsunuz. Ondan sonra bu malzemeleri şöyle, tamam mı? Atıyoruz içine. Evet. Bunu böyle içine atıyoruz. Bugün bayram. Tamam mı arkadaşlar? Onun için her şey bayram edecek bugün. Evet, şunu kaldırıyoruz şuradan. Bunu buraya koyduk. Şimdi şunları da şöyle kenara çekelim. Sıra geldi buraya. Görmüş olduğunuz gibi burada, tamam mı? dört adet patates var. Bu patates sadece buna, tamam mı arkadaşlar, lezzet versin diye yani. Onun haricinde sadece bir tane domates koyacağım buna ben. O da bir lezzet için. Bazısı bunu yapıyor. Patatesi çok, efendime söyleyeyim, e, tavuğu az. Ama bu Ahmet dayı usulü yapmaz yapmaz yaptı da mı bonker yapar arkadaşlar. Anlatabildim mi? Evet, şimdi bunun üstüne ne lazım? Tuz lazım. Bakın arkadaşlar, tuzumuzu da böyle veriyoruz. Salçada da tuz vardı hani biliyorsunuz ya. Heh. Biraz daha Evet. Bu da tamam. Şimdi bunu güzelce böyle bir bunu böyle avcarlıyoruz arkadaşlarım. Tamam mı? Bunu böyle avcar yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Her şeyi birbirine karıştırıyoruz. Ha, bu meyanda ne olacak şimdi bu? Bunu bu vaziyette yaptıktan sonra arkadaşlar bunu fırına vereceğim ben. Evet. Kusura bakmayın. Yerim olsaydı ben bu tavuğu böyle fırına verip de rezil etmezdim yani. Güzelce buna bir mangal yakardım ben. Anlatabildim mi arkadaşlar? Şöyle güzelce bunları okşayacaksınız şöyle. Hepsi yesin. Mangal yapardım buna güzel ama maalesef mangallık yerimiz olmadığı için tavsiye ederim. İşte böyle mangal yakacak yeriniz her zaman olsun arkadaşlar. Bunu unutmayın, tamam mı? Ben unuttum, siz unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey böyle düzene girecek. Düzenleyeceğiz her şeyi şöyle, tamam mı? Yani isterseniz de alakeyfek de bırakarsınız. Yani alakeyfek demek Arapça keyfinize göre demek arkadaşlar. Evet, böyle bunları dağıtıyoruz şöyle güzelce. Evet arkadaşlarım. Evet, tamam. Tamam Yağmurcuğum. Tamam, ben seni de düşünüyorum hayatım. Evet, fıstığım benim. Nunişim benim. Heh. Bunları böyle düzelteyim, tamam mı? Ondan sonra ne yapacağız bunu? Fırına vereceğiz. Tamam mı Yağmur? Evet. Yağmurcuğumla beraber bunları fırına vereceğiz. Ee, heh. Şimdi arkadaşlar bana iki saniye müsaade edin. Burayı güzel bir bakın, böyle tanıyın bunu. Bunları. Efendime söyleyeyim. Burada çünkü küçük bir işim var benim. Elimi yıkayayım ki başka işlem yapacağım. Evet arkadaşlar. Bu da tamam. Şöyle bir adet domates yıkıyorum. Tamam mı? Ondan sonra bu bir adet domatesi arkadaşlarım ne yapıyorum ben? Bıçağımı alıyorum. Bu domatesleri böyle, tamam mı? Şöyle aldım şunu. Hemen şuraya koyuyorum. Evet. Fazla bu sefer fazla zamanınızı aldım. Onun için kusura bakmayın. Çünkü bu fırına girecek tek çekim. Anlatabildim mi?
Evet. Böyle küçük küçük doğruyorum bunu. Çünkü şu domatesin lezzeti, tamam mı? Bakın arkadaşlar. Buraya çıkıyorsa var ya, süper bir lezzet geliyor bundan. Ben bunu devamlı yapıp deniyorum. Sizin de bu vaziyet yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bugün bayram. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Bugün bayram, barışın dostlar. Bugün bayram, konuşun dostlar. Bugün bayram, küsler barışsın dostlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Bir dahaki bayramları bütün sevdiklerinizle, bütün insanlara mutluluklar dileyerek hepinize hayırlı bayramlar. Bunun üstüne biraz da şimdi şöyle su döküyorum. Tamam mı arkadaşım? Çünkü içinde patates var. Hafiften bir bandırmalık olsun bu. Evet, bu da yeter. Aşırı da su koymaya gerek yok. Soğan vesaire bu sefer koymuyorum. Çünkü gerek yok diyorum. Şunu da şuraya bir tane saklıyorum şöyle. Numune. Evet arkadaşlarım. Şimdi buradan hafiften geriye çekiliyoruz. Şöyle, tamam mı? Özür dilerim, size az oynatacağım böyle. A, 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 A. Evet. Fırınımı açıyorum. Bir adet bunu fırınıma veriyorum arkadaşlar. Hı. Görmüş olduğunuz bu artık saat dakika yok arkadaşlar. Bunda ne zaman pişerse, tamam mı? O zaman şey yapacağız, görüşeceğiz az sonra. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tepsi tavuğumuz pişti. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki güzel güzel bayramlarda görüşmek üzere. Güzel günlerde görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyi günler dilerim hepinize arkadaşlar. Hoşça kalın.